Tabii biraz.
Bizi çok ihmal ediyorsun. Ama özellikle de Nihal'i. Aslında ne zamandır seninle konuşmak istiyordum bu konuyu.
Hangi konuyu?
Farkında bile değilsin belki de. Ama Nihal büyüdü Behlül. Kocaman bir genç kız oldu. En deli yaşları. Ama kızın bütün hayatı evle okul arasında geçiyor.
Öğrenci ya o, ondan.
Nasıl dalga geçiyor bak. Ya kızla hiç ilgilenmiyorsun. Senin gibi gezip tozmayı seven bir abisi var. Nihalcik dört duvar arasında hapis sanki. Yazık değil mi? Tın tın tın. Başka bir şey yaptığı yok. Matmazel'in arkadaşlığına mahkum etmişsiniz çocuğu. Olur mu?
Hiç arkadaşı yok değil ki. Pelin var, iyi anlaşıyorlar.
Demek istediğim o değil Behlül. Nihal kapalı bir çevre içinde yetişiyor bence. Bir fanusun içinde sanki. Ne gece çıkabiliyor, ne arkadaşlarıyla gezebiliyor. Nasıl tanıyacak bu kızcağız hayatı? Nasıl öğrenecek?
Zamanla.
Abisisin. Ondan sorumlusun bir yerde. Bu kız böyle hiç dış dünyayı tanımadan yetişirse ne olur biliyor musun? Karşısına ilk çıkana aşık olur. Anlamaz ki iyi mi kötü mü? Mukayese edemez. Ay Allah korusun yanlış birine kapılıp yanlış bir evlilik yapar. Hepiniz üzülürsünüz.
Bir şey mi biliyorsunuz yoksa?
Hayır canım. Tabii ki yok öyle bir şey. Ama bu gidişle olursa şaşırmam yani. Abisi sayılırsın bir yerde, ondan sorumlusun. Elinden tutman lazım bu kızın.
Aslında doğru söylüyorsunuz. Daha bir gece arkadaşlarıyla dışarı bile çıkmadı. Yok yok, bir kere çıktı. <laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Al arada dışarı çıkar, gezdir. Arkadaşlarınla tanıştır. Yanında sen olduktan sonra rahat rahat eğlenir, açılır çocuk.
Olabilir.
Böyle böyle alışır. İnsanlar hakkında fikir sahibi olur. Evin içinde bizden başka kimi görüyor ki?
Hı hı. Haklısınız.
Arkadaşlarından duyuyordur okulda onların nasıl gezip tozduğunu. Kıskanıyordur haliyle. Belki hırçınlığının bir sebebi de budur. Olamaz mı?
Tamam. Artık ara sıra çıkarırım onu.
Bu hafta sonu çıkar bence. Yarın gece çıkar mesela. En civcivli gün.
Hı hı.
Aa, benim söylediğimi söyleme ama. Ne kadar hassas olduğunu biliyorsun. Hakkında konuştuğumuzu bilmesin. Anlamaz. Halbuki ben bu evde bir takım dengeleri sağlamaya çalışıyorum.
Sağ olun. Şimdi izninizle gidip üstümü değiştireyim.
Hı hı. Ben gidince ne yapacaksınız bilemiyorum artık.
Gece dışarı çıkması yasak.
Bence sen de babanla konuşmadan heveslenme Nihal'cim. Senin de cezan bitmemiş olabilir.
Pelin'le ortak suç işlemişlerdi de.
Ama biz konuşup halletmiştik.
Baban izin vermezse bir şey yapamam.
Ben girerim devreye. Sen hiç merak etme.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Aa merhaba, tam zamanında.
Hemen servis yaptırayım mı size de? Siz geç kalınca yemeğe gelmeyeceksiniz sanmıştım.
Ben aç değilim. Adnan isterse bilemem.
Ben de öğlen çok güzel bir yemek yedim. Meyveyle geçiştireceğim, sağ olun.
Behlül yemeğe götürmüş sizi. Bihter söyledi.
Evet.
Babamı yemeğe çıkartıyorsun. Ablamı gezmeye götürüyorsun. Hiç anlamam, bu hafta sonu benle gezeceksin.
Tamam. Müsaadenizle ben kalkıyorum.
Otur ya, geldik diye mi kaçıyorsun?
Amca sınavım var. Çalışacağım.
Bu yıl iki mezuniyet kutlayacağız anlaşılan.
İnşallah.
Ha bu arada eğer izin verirseniz yarın akşam Nihal'le dışarı çıkacağız.
Nereye?
Bilmem. Yemek yeriz, sonra dans etmeye gideriz.
İzin verir misin?
Behlül'le olduktan sonra niye vermeyeyim?
Teşekkür ederim.
Canım babacığım. Taklım benim.
Behlül kaçar, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Cezam bitmiş, hadi gözün aydın.
Behlül olduğu için izin verdim. Daha önce olanları unuttum sanma.
Çok teşekkür ederim.
Ah gençlik ne güzel. Onların yerinde olmak için neler vermezdim.
Ama şimdiki aklında herhalde.
Herhalde.
Şimdiki aklında 18 yaşında. Aman aman anne, çok tehlikeli olurdun.
Bak, kardeşine kötü örnek oluyorsun. Çok ayıp.
Bakayım ne çalışıyorsun?
Bana kötü örnek oluyorsun diyene bak.
Tamam çekil.
Bir de ders çalışıyorum diyorsun, yalancı.
Sen çıkar mısın şuradan?
Jöleli karizma.
Yarın gece dışarı çıkmak istemiyorsun galiba.
Özür dilerim. Saçların harika, çok yakışıklısın.
Hadi bakalım ya yürü. Hadi.
İyi geceler. Kahkahanızı duydum geldim.
Gel Nihal'cim. Katya dün akrabalarını ziyarete gitti ya hani. Onların taklidini yapıp <laughs> güldürüyordu beni.
Öyle mi?
Geç canım.
Ne?
Ben sana ne dedim?
Hangi konuda?
Behlül sana yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Bak.
Yok canım.
Sen hala yok da bakalım.
Bir şey mi biliyorsunuz? Bir şey biliyorsanız söyleyin lütfen.
Ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Hadi canım.
Öyle. Adım gibi eminim.
Günaydın.
Günaydın.
Gel Bihter'cim.
Baş başa neler fısıldaşıyorsunuz bakalım.
Yo, bir günaydın demek için uğradım öyle.
Çok mutlu oldum ben de. Akşam ne giyeceğine bakayım sonra.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aksi huysuz deyip duruyordun. Ne oldu da kanan ısındı birden?
Aman çok aşık. Kıyamam ben ona.
Biriyle mi tanışmış?
Tanıyor zaten. Behlül'e aşık.
İnanmıyorum.
Vallahi. Bunlar ileride evlenecek. Gör bak.
Saçmalama.
Aa neden?
Behlül'le Nihal hiç olacak şey mi?
Yakın akraba değiller. Neden olmasın?
Anne Allah aşkına saçma sapan konuşma. Onlar birlikte büyüdüler. Hem Adnan hayatta böyle bir şeye izin vermez.
Onlar istedikten sonra Adnan Bey de ikna olur.
Ne biliyorsun?
İkisini de ayrı ayrı sıkıştırdım. Ağızlarından laf aldım.
Behlül ne dedi?
Henüz bir şey demedi ama görünen köy kılavuz istemez.
Hem sana ne oluyor?
Nihal'in üvey annesi sayılırım. Böyle bir konuda fikrimi söyleyeyim müsaade edersen.
Aslında çok hoş olurlar. Yavaş yavaş da farkına varıyorlar zaten. Yazın ikisinin de okulu bitiyormuş bak. Bir söz keserler. Behlül'ün master yapacağı falan yok. Hemen askere gider gelir. Nihal konservatuara başlar o yokken. Behlül de döner dönmez işin başına geçer. Nihal'in okulu zaten evliliklerine engel değil.
Sakın bunları Adnan'ın yanında da söyleyip komik duruma düşme anne.
Yok canım, bana ne? Ama çok yakıştırıyorum onları.